Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videomuzda şöyle bir modelimiz var. Bu modeli birlikte çalışacağız. Kolay ama gösterişli bir model. Baharlı hırkalarda, bluzlarda çok güzel gideceğini düşünüyorum. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeğimiz olacak. Ona göre ayarlayalım sayıları. Şöyle ben daha az sayıda ilmek atarak başlıyorum. Örgümün tersini, bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tersindeyim. İlmek attık ve tersini, bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimiz üst üste değil arkadaşlar. Çapraz olarak gidiyor. Zikzak gibi düşünün. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, o şekilde ilerleyen bir model. Bakın şöyle. Üst üste gitmediği için bir burada oluşuyor, bir burada. Evet, Duman Bey de geldi. Kuyruğu. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Sıra sonuna geldim. Şimdi örgümün düz tarafındayım. Modelimize geçiyoruz hemen. Şöyle ilmeğimi aldım, kenar ilmeğimi. Burada 3 tane ilmeğim var. Şu 1, 2, 3. ilmeğimi alıyorum buradan ve bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bunu örüyorum. Burada 1, 2 defa dolayarak bir arttırma yapıyorum. Sonra diğerini örüyorum.
Burada bir tane düz örüyorum. 4 tane ilmeğimiz, yani modeldeki 4 ilmeği örmüş olduk. Şimdi tekrar buradan 3. ilmeğimi bu ikisinin üzerinden atlatıyorum. İlkini ördüm. Sonra 1, 2 defa dolayarak bir arttırma yapıyorum. Diğerini örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar 3 ilmeği, sonuncuyu şöyle üzerinden atlattım. İlkini örüyorum. 1, 2 defa doladım. Yanındakini örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bunu ördüm. 2 defa doluyorum. Bir tane düz ördüm. 1, 2 defa doladım. Ördüm. Burada bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün tersindeyim. Örgümün tersini yaparken bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ters ördüm. 1, 2. Şu iki defa doladığımız ilmeği de şöyle ters örüyoruz. Bunu da çıkartıyoruz. Burası geniş oluyor. Ters örüyoruz. Bunu da ters ördüm. Şöyle çıkartıyorum. Tersinde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arttırdığımızı da ilkini örüyoruz. Diğer ilmeği serbest bırakıyoruz. Bunu örüyorum. Bunu serbest bıraktım.
Tekrar örgümün düz tarafına geldim. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ördüm. Şu arttırdığım ilmeği de düz örüyorum. Şurada bakın bir üçlü var. Bunu aynı yaptığımız gibi. Şimdi burada yaptığımızı bu tarafa kaydırıyoruz. Bunu alıyorum. Bunun üzerinden atlatıyorum. Yani hep üst üste yapmıyoruz. Ördüm. Yine bir iki defa doluyorum. Üçüncüyü örüyorum. Şu arttırdığımız ilmeği düz örüyoruz. Tekrar buradaki 3 tane ilmeği sonuncuyu alıp bu tarafa atlatıyorum. 1, 2 defa doluyorum. Bir önceki sırada arttırdığım ilmeği düz örüyorum. Zaten şöyle baktığınız zaman arkadaşlar bu üçlüler bakın düz 3 tane var. Bunu fark edeceksiniz örerken. Şaşırmamanız için söylüyorum. 1, 2 defa doladım. Buradaki arttırdığım ilmeğimi yine ördüm. Bu düzü örmeyi unutmayalım. Arttırdığımız ilmeği bir tane düz örüyoruz. Onu unutmayalım. 1, 2. Şimdi düzü örüyorum. Buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Çevirdim. Yine tersini aynı şekilde örüyorum sıra sonuna kadar.
Tekrar sıra başına geldim. Düz taraftayım. İlk sırada yaptığım gibi ilk sıraya döndüm. Tekrar bu tarafa koyacağım. Şöyle alıyorum. Buradaki 3 ilmeğimi hemen üçüncüyü bu tarafa aktarıyorum. Attım. Ördüm. 1, 2 arttırdım. Bunu ördüm. Bir tane düz ördüm. Buradaki üçlüyü yine 1, 2, 1, 2. Çok kolay ve zevkli bir model arkadaşlar. Yaptığınızda da çok güzel duracaktır eminim. Bir hırka olabilir mesela, baharlık. Bir tane yine düz ördüm. Yani ilmeğimizi bu tarafa attıktan sonra arttırmayı unutmayalım. Yoksa eksilme olur sayılarımızda. Yani bu tarafa attığımızda aslında kesmiş oluyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir sürede bu renkle öreceğim ben. Size nasıl durduğunu göstereceğim. Devam ediyorum şimdi örmeye. Bir süre ördüm. Model duruşu bu şekilde gayet güzel. Eğer bir hırka yapmak istiyorsanız mevsimlik veya bluz kullanabilirsiniz. Bu ipim merserize ve pamuk karışımı. Bu da akrilik ve pamuk karışımı bir ip. Bu yumuşak, bu biraz daha sert yapıya sahip bir ip. Üzerinde tavsiye edilen numara, örülmesi gereken numara 3,5 yazıyor. Ama 4,5'la yapsak sanki daha güzel duracak gibi. Veya eliniz daha gevşekse 3,5-4 ile yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Yapan herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.